Efendim herkese merhabalar. Bugün yine geldik huzurlarınıza. Biraz sohbet edelim dedik. Bu sefer böyle çok bir şey anlatmayayım da sizin sıkıntılarınıza derman olayım, dertlerinizi çözeyim istedik. Yıprandık malumunuz, 2020 zor bir yıl oldu ama hala mücadeleye devam ediyoruz. Neden? Çünkü güneşli günler görmek istiyoruz Sıla. Motorları maviliklere sürmek istiyoruz. Bu motorları maviliklere sürerken de yanımızda bulunmasını istediğimiz bazı duygular var. Bunlardan biri de ne?
Aşk.
Aşk. Bugün konumuz aşk efendim. Efendim nasıl başlasak söze bilemedim. Aşk nedir mi desek ne değildir mi? Twitter'da şöyle bir cümle okudum değerli izleyenler. Aşk kalbe konan bir kuş misali ve eğer bir kalbe konarsa işte o zaman parlay çılgın elmas, köpür ey su, gül ey saf çelişki. Bilemiyorum siz hiç aşık oldunuz mu? Size bunu nasıl tanımlayabilirim? Siz de hak verirsiniz ki aşk tanımlanması zor bir şey. Ama bazı ipuçlarından yola çıkabiliriz diye düşünüyorum. Mesela aşk ne değildir diyerek başlayalım söze. Mesela aşk aidiyet değildir. Birine ya da bir şeye sahip olmak ya da sahip olunmak hiç değildir. Aşk bir yolculuktur. İçine dönme ve özelinin tadını çıkarmaktır. Ama aşk dışarı avaz avaz bağırmak değildir. Aşk kendini özel hissetme aracı da değildir. Zaten aşk nihayetinde bir araç da değildir. Aşk aslında karşı cinse hissettiğin yoğun bir duygu da değildir. Aşkı hem cinsine karşı da hissedebilirsin. Kendi cinsiyetini tanımlayamayan birine ya da tanımlamayı tercih etmeyen birine karşı da hissedebilirsin. Kedini de sevebilirsin mesela. Hatta yaratıcını da sevebilirsin ve bunların hepsi aslında aşktır. Ama birini ağzı, yüzü, gamzesi, bacağı, kulağı, saçı için sevmek aşk değildir. Evet, pembe dudaklar, yeşil gözler, kara kaşlar için birçok şarkı yazılmış, şiir yazılmış. Belli ki yazanlar aşık da olmuşlar. Ama tüm bu unsurlar tek başına aşık olunacak şeyler değil. Bilakis aşkı tamamlayan bir bütünün parçası. Yani aşk hem kendini hem de diğerini, yani diğerindeki kendini olduğu gibi sevebilmektir. Lafı hiç dolandırmadan söyleyelim, aşk çoğu zaman ikiyi bir yapar. Bunu da gören görür. Aşık olan da zaten aman bunu kimler gördü diye dertlenmez. Umurunda bile değildir. Zaten buna isteği de hali de yoktur. O sadece aşıktır. Aman Instagram'dan göstereyim, Twitter'dan anlatayımdan ziyade hayatı onunla yaşayayım, acı tatlı ne varsa biriktireyim der. Evet değerli izleyenler, biz de sizin gibi daldık uzaklara. Aşık Veysel'e sormuşlar. Üstad sence aşk nedir diye. Aşık Veysel de ne demiş? İki insan sever de kavuşamazsa işte o zaman aşk olur demiş. Şimdi soruyoruz kendimize. Haddaway'in dediği gibi. What is love? Oh baby, don't hurt me Don't hurt me no more. Kimisine göre de aşk dediğimizde hemen oradan kaçmak, uzaklaşmak gerekir. Çünkü her aşkın sonunda ayrılık, hüzün ve gözyaşı vardır. Hatta aşktan çok çekenler aşkın çocukların ulaşamayacağı bir yerlerde saklanması gerektiğini söylerler. Yani şimdi bizim ülkemizde her şeyin genellemesi yapılıyor tabii. Bunu da genelleme yaparak anlatırdık ama aşk asla üzerinde genelleme yapılmaması gereken bir kavramdır. Çünkü herkes için biriciktir. Herkes kendine göre hisseder aşkı. Türkiye'nin en kıymetli seslerinden biri olan Şebnem Ferah'ımızın da söylediği gibi. Kader varsa benimki bu olsun. Aşk masalsa gerçek olsun. Bağlanmış kökler gibi, hayat veren toprak gibi, tüm anneler gibi güçlü olsun. Camdan sızan güneş gibi, gökte yıldızlar gibi, dolu hayatlar gibi sonsuz olsun, sonsuz olsun. Biz de çekimden önce arkadaşlarla biraz konuştuk aşk nedir diye. Bazı arkadaşlar dediler ki kavuştuğun anı iple çekmektir aşk. Ya da her buluşmadan önce kalp çarpıntıları yaşamaktır. Bazen bütün önceliklerini değiştirmektir ya da bazen tek bir sözle günlerce mutsuz olmak ama bazen de havalarda uçmaktır. Yani değerli takipçilerimiz, aşk böyle garip bir duygudur işte. Çekilen özlemler, acılar, zorluklar, hatta kavgalar sevgilinin yüzünü gördüğümüz an unutulur gider. Mesafeler, acılar aşka engel olamaz. Geride kalan mutlu anılar hatırlanır. Kokusu içine çekilir, hiç bırakmamacasına sarılınır. Biraz daha duygusalından dem vuracak olursak aşk dediğinde bir din, sevgilinin göğsünde huzurla ibadet edebildiğin. Efendim her programda yapıyoruz malumunuz. Biraz da aşk kelimesinin kökenine inelim. Aşk sözcüğü aşaka bitkisinden gelir. Bu bitki adı ile de müsemmadır. Zira tutunduğu oduna, ağaca, artık yeşil bitkiye her neyse, böyle tabii güzel bir bitki olacak böyle yeşil yeşil. O bitkiyi de kurutmadan bırakmazmış bu aşaka bitkisi. Yani işte şarkıda da söylediği gibi herkes öldürür sevdiğini. Bu aşaka bitkisinden de kurtulmak söz konusu değilmiş. Gelelim aşıklara. Tabii aynı yönleri olabilir, benzer yönleri olabilir, apayrı yönleri de olabilir. Genelleme yapmayacağımızı da söyledik zaten. Her türlü genellemeye de karşıyız hani prensip olarak. Aşk biraz da bayram telaşı gibidir. Hani küçükken yaşardık ya, şimdi çok yok zaten, korona da var. Bayrama falan da gidemiyoruz ama böyle rengarenk giyinirdik, süslenirdik. Ya aşk zaten rengarenk değil midir? Love is love yani. Hayat güzelleşir birden gözünüzde. Böyle içiniz içinize sığmaz. Herkese sarılmak, öpmek istersiniz. Gel bir öpeceğim. Herkese sevgiyle bakmaya başlarsınız ve bütün aşk şarkıları sizin için yazılmış gibi hissedersiniz. Şaşkın şaşkın dalar gidersiniz uzaklara. Aşk sizce nedir? Size anahtar kelimeler verebilirim. Alta da yazın. Mesela duygu, istek, iletişim, ilişki, söz vermek, sözünde durmak, özgürlük, onamak, onanmak, olmak, sınamak, hissetmek gibi gibi gibi.
Artık sizin aklınıza ne geliyorsa. Tabii bir de aşkın getirdiği bazı tehlikeler var. Yani bunlar aşktan gelmiyor aslında. Aşkı yanlış anlayanlardan geliyor. Bizim ülkemizde zaten çoğu şey yanlış anlaşılıyor. İşte siyaseti yanlış anlayanlar, erkek olmayı yanlış anlayanlar, aşıyla çip takılacağını düşünenler falan filan, böyle yanlış anlamalar ülkesinde yaşıyoruz resmen. Aşk da bu konulardan biri. Özellikle ilk gençlik döneminde gençler böyle bazen birbirlerini bir şeyler yaşamak için zorlar. Bu cinsel olabilir, duygusal olabilir, fiziksel olabilir, sözel de olabilir. Hatta sosyal kısıtlamalar getirmek şeklinde de olabilir. Buna flört şiddeti denir ve aşk konuşurken üzerinde durmamız gerektiğini düşünüyorum. Şimdi bu flört şiddeti o kadar yaygın ki ben de kendi çevremde birçok arkadaşımın buna maruz kaldığını gözlemleyebiliyorum ki bu çok çok acı bir şey. Yani sevgilisine sormadan adım atamamak, kıskanılıp kısıtlanmaktan hoşlanmak, ya bunlar o kadar garip ve o kadar sağlıksız şeyler ki. Telefonlar, sosyal medya hesapları sürekli kontrol ediliyor vesaire vesaire, zaten biliyorsunuz genel olarak. Ama şimdi söyleyeceğim şeyleri lütfen not alın. 1. Sevgilin kadınlık ve kadın bedeniyle ilgili küfürler kullanıyorsa. Yani ne olduğunu bildiniz, şimdi benim ağzımı bozdurmayın. 2. Sevgilin kadınlar bazen dayak yemeyi hak ediyor düşüncesine katılıyorsa. 3. Sevgilin bazı sorunları çözmek için şiddet işe yarar düşüncesine katılıyorsa. 4. Sevgilin okulda, işte ya da ailesiyle sürekli kavga ediyorsa. 5. Sevgilin öfkelenip ani patlamalar yaşıyorsa. 6. Sevgilin bir sorunla karşılaştığı zaman sürekli başkalarını suçlama eğilimindeyse. 7. Sevgilin senden izin almadan bilgisayarını, telefonunu ya da özel eşyalarını karıştırıyorsa. 8. Her şeye rağmen davranışlarının ve duygularının sorumluluğunu almaktan kaçınıyorsa. Dikkat, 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 sen flört şiddetiyle karşı karşıyasın. Lütfen hemen oradan uzaklaş ve bu durumlar üzerine 2 değil 4 defa düşün. Bak dikkat et. Karşı karşıya kalabilirsin demiyorum. Sen flört şiddetiyle karşı karşıyasın diyorum. Çünkü bunların her biri ayrı ayrı şiddet. Unutmadan belirtelim. Genelde toplumda şöyle bir algı var. Bunları erkekler kadınlara uygular gibisinden. Kadınlar da erkeklere uygulayabilir. O yüzden kadın erkek fark etmeksizin lütfen bu söylediklerime çok dikkatli olun.
Nerede olduğunu bana haber et. Telefonumu niye açmıyorsun? Gittiğin yerdeki oğlanları bana say. Kız var mı orada?
Evet.
Kız olamaz ben olmazsam.
Ve bunun üzerine kavga da etmesi gerekmiyor aslında. Bunu aşırı şekilde sorgulaması, hani şey derler ya, korumacı davranıyor. Beni çok seviyor o yüzden.
Hı.
Hayır, sana güvenmiyor ve bu sırf bu güvensizlikten doğan o duyguları bile şiddet aslında. Yani her şeyden önce aşk dediğiniz şey aslında biraz da güven üzerine kurulu bir şey. Ve bu sadece karşıdakine hissettiğiniz güvenden bahsetmiyorum. İlişki içerisinde güvende hissetmeniz gerekiyor. Flört şiddeti, cinsel flört şiddeti, dijital flört şiddeti, fiziksel flört şiddeti ve psikolojik flört şiddeti olarak sınıflara ayrılabiliyor. Ve şunu kesin ve net olarak söylüyorum. Bunların hiçbirisi aşk değil. Şimdi birazcık örnekler verelim ki biraz daha somutlaşsın istiyorum. Fiziksel flört şiddeti işte sevgilinin sana tokat atması, ittirmesi, saçını çekmesi ve istemediğin, senin rızan olmayan Eylemlerde bulunması senin vücudun üstünde. Buna dokunmak da dahil aslında. Aslında cinsel flört şiddetiyle fiziksel flört şiddeti çoğu yerde temas ediyor.
Evet.
O yüzden cinsel flört şiddetinden bahsedelim birazcık. Seni istemediğin herhangi bir davranışa zorlaması cinsel manada. Bu sadece işte cinsel birleşme olarak da düşünülmemesi lazım. Aslında senin rızan olmaksızın elini tutması, seni öpmesi, saçını okşaması, bunlar da cinsel flört şiddetine giriyor. Ve en çok Türkiye'de nasıl karşımıza çıkıyor? Hayır cevabını kabul etmemek. Bu aslında bir algıyla da alakalı. Hani hayır der kızlar çünkü işte naz yapıyorlar. Hayır. No means no. Bir şey daha. Diyelim ki evlilik içerisindesiniz veya cinsel bir ilişkiniz var. Eğer senin doğum kontrol yöntemlerini kullanmana izin vermiyorsa bu da cinsel flört şiddetidir.
Ya da kendisi kullanmak istemiyorsa ve buna karşı çıkıyorsa.
Evet. Evet. Biraz da dijital flört şiddetinden bahsedelim. Nedir dijital flört şiddeti? Senin telefonunu, bilgisayarını, işte dijital eşyalarını senden izinsiz olarak kurcalaması, işte onunla veya bununla, arkadaşlarınla veya diğer erkeklerle veya diğer kadınlarla mesajlarını okumaya çalışması, senden gizli olarak yapması veya işte zorla alıp okuması. Bunlar da dijital flört şiddeti.
Şifreni vermeni istemesi.
Şifreni vermeni istemesi.
Sürekli araması ya da mesaj atması. Ay benim aklıma sürekli geliyor. <laughs> Evet.
Çok fazla var çevremizde aslında. Bir de psikolojik flört şiddeti var. İlk olarak seni sürekli yetersiz, değersiz hissettirmesi. Aslında sözlü şiddetle çok bağdaşan bir şey. Sana hakaret etmesi hem sözlü hem psikolojik flört şiddetidir mesela.
İlişkide bir hata, bir sorun, sıkıntı olduğunda hep bunun senin sorunun, yani senden kaynaklı olduğunu bir şekilde çözümü de sadece senden beklemesi, senin kendini değiştirmeni beklemesi bile psikolojik bir flört şiddeti.
Evet. Sürekli suçlaması. Evet. Arkadaşlarınla görüşmeni engellemesi veya arkadaşlarınla görüştüğünde hep senin hani ben rahatsızım ama sen istiyorsan bu da psikolojik flört şiddetidir. Aynı zamanda sosyal flört şiddetidir. Siz siz olun, bunları size yapan birinden uzak durun. Lütfen. Kocaman öpüldünüz. Haftaya görüşmek üzere. Aslında sanırım 2 hafta sonra görüşmek üzere. Malumunuz vizelerimiz de başladı falan böyle. O yüzden sürekli video atamayabiliriz. Selamlar, sevgiler. Takipte kalın. Abone olmayı unutmayın. Hiç bunu videolarımızda söylemiyormuşuz bu arada. Lütfen abone olun.
Paylaşın, paylaştırın.
Paylaşın, beğenin, yorum atın. Teşekkürler. Öpüldünüz.
Bye bye.
Burada mutlaka Aşık Veysel'den kısa bir şiir görüntüsü gelmeliymiş. What is love? Oh baby, don't hurt me, don't hurt me no more.
Ama
Ha ben bunları duygusal şekilde söyleyecekmişim ama dur.
aa, ben attım.
Derde derman olurum, sana kurban olurum.